E, açıkçası fuar beklediğimizden iyi geçti bizim açımızdan. İç piyasada özellikle hemen hemen hedeflediğimiz bütün müşterilerimiz standımıza geldi, bizi ziyaret etti. Memnunuz. Ya iç piyasada tabii ki bir etkisi oldu ama özellikle dış piyasayla alakalı sıkıntı oldu. Biraz e, yabancı müşteriyle ilgili bu fuarda öyle bir sıkıntı gözüküyor.
Evet.
E, yabancı müşteri biraz Paskalya tatilinin olması, onsun bu hale gelmesi fuarı bayağı bir etkiledi.
Etkiledi.
Gözüken o ama iç piyasada çok da fire vermediğimizi düşünüyorum. Tabii bizim e, yeni yaptığımız atılımlar var. Bilinirlikle alakalı, reklamla alakalı yeni anlaşmalarımız var. Ee, Özgür Ulusoy'la anlaştık.
Evet.
Ee, onunla ilgili bir klip çektik, video çektik. Yeni bir jingle şarkı yaptık. Ee, Güliz Ayla hanımefendiyle. Onun da tabii etkisi olduğunu düşünüyorum. İnsanlar e, böyle şeylere rağbet ediyorlar, etkileniyorlar. Bilinirlik arttıkça, e, soruldukça, e, Genola kulaktan kulağa yayıldıkça bunun etkisi oluyor tabii. Büyük bir yere taşındık, büyük bir binaya taşındık. Konsept bir mağaza yaptık orada. İşte girişi perakende yaptık. E, alt katlar, üst katlar toptan vesaire. Aşağı yukarı her kat iki yüz metrekare falan. Yani neticede müşteri İstanbul'a geldiği zaman Anadolu müşterisi veya da İstanbul'a gelen müşterimiz rahatlıkla e, gezip alışverişini yapabiliyor. Her şeyi net bir şekilde görebiliyor. E, tabii her zamanki gibi başından başladığımız günden beri zaten kaliteden ödün vermiyoruz. E, yaptığımız işlerde kaliteye çok önem veriyoruz. Ee, insanların biraz da şuna, şuna hep çalışıyoruz. Yani hep sürüden ayrılmaya çalışıyoruz. Farklı şeyler yapıp farklı ürünler, farklı kaliteli ürünler yapmaya çalışıyoruz. Bunların etkisi oluyor. Verdiğimiz sözlerde duruyoruz. Söz çok önemli bizim sektörde biliyorsunuz. Söz senet yani. Bunlar tabii ki insanları etkiliyor ve duruşumuz hiç değişmedi. Hep aynı yolda ilerliyoruz. Bundan sonraki aşamada televizyon reklamlarını düşünüyoruz.
Evet.
Televizyonda reklam vermemiz e, lazım, gerekiyor. İnşallah onu yapacağız. Onun anlaşmalarıyla uğraşıyoruz. Her şey daha güzel olacak diye düşünüyoruz yani.